YouTube ve sosyal medya dünyasının bazı ünlüleri bu dünyaya o kadar erken yaşta veda etti ki, kimi daha otuzunu bile göremeden çekip gitti, kimi ise orta yaşı tamamlamadan. Ancak onlardan geriye ise bıraktıkları eserleri ve hikayeleri kaldı. Belki de yaşamaya devam etselerdi hepsinin hayatında çok şey değişecekti. İşte biz de bugün erken yaşta hayatını kaybeden ünlü YouTuber ve fenomen isimleri sizler için derledik. Ama bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler. on iki numara TikTok fenomeni Şeyhmus Özdemir. Ares ismiyle tanınan sosyal medya fenomeni Şeyhmus Özdemir, Antalya'da iki yıl önce on dört yaşında bir kız çocuğunun uygunsuz görüntülerini çektiği iddiasıyla kızın babası ile erkek kardeşi tarafından darp edilmişti. Daha sonra ise yoğun bakım servisine kaldırılan sosyal medya fenomeni Şeyhmus Özdemir'in beyin ölümü gerçekleşmişti. on altı Şubat iki bin yirmi tarihinde Şeyhmus Özdemir'in beyin ölümü gerçekleştiğinde ne yazık ki henüz yirmi yaşındaydı. Peki Şeyhmus Özdemir kimdir ve nasıl tanınmıştı? Şeyhmus Özdemir, Antalya'da yaşamını sürdüren sosyal paylaşım sitelerinde Ares adıyla bilinen bir fenomendi. TikTok adlı mobil uygulamayla tanınan Şeyhmus Özdemir genellikle skeç ve benzeri paylaşımlar yapıyordu. Aynı zamanda videolarında şarkılar da seslendiren Şeyhmus Özdemir yirmi yaşında ve aslen Diyarbakırlıydı. on bir numara YouTuber Barkın Bayoğlu. Altın elbiseli adam lakabıyla bilinen ve yayınladığı motosiklet videolarıyla geniş bir hayran kitlesine sahip olan Barkın Bayoğlu, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nde geçirdiği motosiklet kazası sonucu aramızdan ayrıldı. Barkın Bayoğlu yirmi beş Temmuz iki bin on yedi tarihinde motosiklet kazası sonucu hayata veda ettiğinde ne yazık ki henüz kırk iki yaşındaydı. Peki Barkın Bayoğlu kimdir ve nasıl tanınmıştı? bin dokuz yüz yetmiş beş yılında İstanbul'da doğan Barkın Bayoğlu, motosiklet camiasında tanınan bir isim olsa da birçok insan onu YouTube videolarıyla tanımıştı. Ayrıca Barkın Bayoğlu, Kazakistan'da çalışırken bir müzede ölen bir prensin altından elbisesi ve kırmızı bir kaftan ile birlikte gömüldüğünü ve üzerindeki yazıların Türkçe olmasından etkilenmişti. Daha sonra ise Türkiye'ye döndüğü zaman bir video çekiminde giydiği tulumun altın rengi olması ile birlikte bir anda altın elbiseli adam olarak hafızalara kazınmıştı.
on numara YouTuber Cem Korkmaz. YouTube'da yayınladığı videolarla tanınan Cem Korkmaz, evinde intihar ederek hayata erken yaşta veda etmişti. Cem Korkmaz'ın intihar haberi üzüntü yaratmış ve birçok soruyu da beraberinde cevapsız bırakmıştı. Cem Korkmaz bir Kasım iki bin on yedi tarihinde vefat ettiğinde ne yazık ki henüz otuz yaşındaydı. Peki Cem Korkmaz kimdir ve nasıl tanınmıştı? Ünlü oyuncu Muhittin Korkmaz'ın da oğlu olan Cem Korkmaz, bin dokuz yüz seksen yedi yılında Bursa'da dünyaya gelmiştir. İlk ve orta öğretimini Bursa'da tamamladıktan sonra Bursa Devlet Tiyatroları'nda oyunculuk eğitimini almıştı. YouTube üzerinden kısa videolar yayınlayan Mediacraft isimli şirketin yapımını üstlendiği Oha Diyorum isimli kanalda YouTuber'lık yapan Cem Korkmaz, sunucu ve oyuncu kimliğiyle tanınıyordu. Ayrıca sosyal medya fenomeni de olan Cem Korkmaz, birçok sinema filminde, dizide ve reklamda rol almıştır. dokuz numara YouTuber Emre Özkan. Ünlü YouTuber Emre Özkan, kiraladığı stüdyosunda çıkan yangında kız arkadaşıyla birlikte hayatını kaybetmişti. Yaptığı şarkılar ve parodi videolarla dikkat çeken Özkan'ın ölümü sevenlerini çok üzmüştü. Emre Özkan on iki Kasım iki bin on sekiz tarihinde stüdyosunda çıkan yangında hayata gözlerini yumduğunda ne yazık ki henüz yirmi beş yaşındaydı. Peki Emre Özkan kimdir ve nasıl tanınmıştı? bin dokuz yüz doksan üçte Samsun Havza ilçesinde dünyaya gelen Emre Özkan, İstanbul'un Bağcılar semtinde yaşıyordu. Çektiği videolar ile tanınan YouTuber Emre Özkan, hazırlamış olduğu parodiler ile sık sık gündeme de geliyordu. sekiz numara YouTuber Nahide Cansu Kovancı. YouTuber Emre Özkan, arkadaşı Nahide Cansu Kovancı'nın seslendirdiği şarkıları kaydederken kiraladığı stüdyosunda çıkan alevler ve yoğun dumanlar kısa sürede stüdyolarını kaplamıştı. O sırada Emre Özkan da Nahide Cansu Kovancı da yangının farkına vardıklarında artık iş işten geçmişti. Çünkü alevler ve yoğun duman kısa sürede stüdyonun çevresini iyice sarmıştı. Daha sonra ise ne yazık ki her ikisi de yoğun dumanda boğularak hayatlarını kaybetmişlerdir. Nahide Cansu Kovancı on iki Kasım iki bin on sekiz tarihinde vefat ettiğinde ne yazık ki henüz yirmi dört yaşındaydı. Peki Nahide Cansu Kovancı kimdir ve nasıl tanındı? İTÜ Türk Musikisi Devlet Konservatuarı öğrencisi Nahide Cansu Kovancı, YouTube'da yayınladığı müzik videoları ile tanınmıştı. yedi numara Sosyal medya fenomeni rapçi Mehmet Aykan.
İnternet aleminin en unutulmaz videolarından birine sahip olan D J Dikkat adıyla tanınan Mehmet Aykan, on iki Mart iki bin on dokuz tarihinde geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetmişti. Ama kalp krizi sebebiyle vefat ettiği söylense de aslında resmi açıklamalarda ölümüyle ilgili kesin bir şey söylenmediğini ayrıca belirtelim. Peki Mehmet Aykan kimdir ve nasıl tanınmıştı? Rap dünyasına yeni bir soluk getiren kendisine has tarzı ve sempatikliğiyle kısa sürede milyonlarca genç tarafından sevilen Mehmet Aykan, heyecana attığı diss ile tanınmıştı. Ayrıca şarkıları ve videoları aşırı derecede argo ve küfür içerse de takipçileri bu videoları yıllardır ezberlemekte ve tekrar tekrar paylaşmakta. altı numara YouTuber Alican. Tırcı Ali lakabıyla bilinen ve tır sürerken çektiği videolarıyla geniş bir hayran kitlesine sahip olan Alican, üç yıl önce aracında uyurken kalp krizi geçirerek hayata veda etmişti. Bunun akabinde Nevşehir'de yaşayan teyzesinin oğlu yaptığı açıklamada kuzenim Alican tırıyla yük boşalttıktan sonra yorgun düştüğünü ve ardından aracında uykuya daldığını ve bir daha uyanamadığını belirtmişti. Alican üç Kasım iki bin on yedi tarihinde kalp krizi sonucu hayata veda ettiğinde ne yazık ki henüz kırk dokuz yaşındaydı. Peki Alican kimdir ve nasıl tanınmıştı? Sempatik tavırlarıyla YouTube'da kısa sürede büyük hayran kitlesi edinen Alican, tır yolculukları sırasında çektiği videolarla popüler olmuştu. Bir dönem araba tanıtım videoları da çeken Alican, daha çok Tırcı Ali lakabıyla tanınıyordu. Neşeli tavırları ve kendine has üslubuyla birçok kişi tarafından sevilen Alican'ın ölüm haberi sevenlerini derinden üzmüştü. beş numara Müzisyen Onurcan Özcan. Kariyerine müzikle devam eden Onurcan Özcan, Şile'nin İmrenli mevkiinde beş arkadaşı ile birlikte bir tekneyle açılarak alabora olmuştu. Bir gün süren arama kurtarma çalışmalarının ardından Onurcan Özcan'ın cansız bedenine ulaşılmıştı. Onurcan Özcan üç Haziran iki bin on sekiz tarihinde vefat ettiğinde ne yazık ki henüz yirmi bir yaşındaydı. Peki Onurcan Özcan kimdir ve nasıl tanınmıştı? altı Kasım bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul'da doğan ve kendi yazdığı besteleri seslendiren Onurcan Özcan, YouTube'da yayınladığı videolarla tanınıyordu. Buğulu ses tonu ile şarkılara kattığı farklı yorumlarıyla ciddi kitlelere ulaşmayı gerçekten başarmış nadir isimlerden biri olduğunu buradan net bir şekilde söyleyebiliriz. dört numara Sosyal medya fenomeni rapçi Muhammed Mustafa Dede. Almanya'dan gelen arkadaşlarını Hatay Havaalanı'ndan alıp evine götüren gençlerin kullandığı otomobil bir tırın altına girmişti. Kazada rap müzik sanatçısı Mustafa Dede, üniversite öğrencisi Merve Gülap, Almanya'dan tatil için gelen İpek Yetkin hayatını kaybetmişti. Ayrıca rapçi Mustafa Dede'nin ölmeden kısa bir süre önce internete yüklediği ölümü anlatan kendi sesinden müzikli videosu ise herkesi ağlatmıştı.
Mustafa Dede bir Mayıs iki bin on üç tarihinde trafik kazası sonucu hayata veda ettiğinde ne yazık ki henüz yirmi iki yaşındaydı. Peki Muhammed Mustafa Dede kimdir ve nasıl tanınmıştı? bin dokuz yüz doksan birde dünyaya gelen Muhammed Mustafa, rap dünyasında kendine has tarzı ve sempatikliği ile kısa sürede milyonlarca genç tarafından tanınmıştı. üç numara Sosyal medya fenomeni Aşkın Mert Şalcıoğlu. Vio olarak tanınan Aşkın Mert Şalcıoğlu bir akşam kalbi ani şekilde durmuştu. Daha sonra hemen hastaneye kaldırılan Vio, yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayata gözlerini yummuştu. Aşkın Mert Şalcıoğlu otuz Mayıs iki bin on sekiz tarihinde vefat ettiğinde ne yazık ki henüz on sekiz yaşındaydı. Peki Aşkın Mert Şalcıoğlu kimdir ve nasıl tanınmıştı? iki bin yılında dünyaya gelen Aşkın Mert Şalcıoğlu vefat etmeden birkaç gün önce on sekiz yaşına yeni girmişti. Üstelik Vio küçüklüğünden beri ilgi duyduğu rap müziğini ta ilk öğretim yıllarında uğraşmaya başlamıştı. Genç yaşında yazdığı sözlerle ciddi hayran kitlesine ulaşan Vio, Türkçe rap için gelecek vadeden en genç sanatçı olduğunu buradan apaçık bir şekilde beyan edebiliriz. Ayrıca yer aldığı ilk klibi olan Hoş Geldin Mahalleme yayınlanmadan tam bir gün önce hayata gözlerini yummuştu. iki numara YouTuber Furkan Gezici. YouTube'da Benim Kanalım Gezici kanalının sahibi olan Furkan Gezici, dört ay yoğun bakım tedavisinin ardından maalesef kansere yenik düşerek hayata gözlerini yummuştu. Furkan Gezici yirmi Haziran iki bin on sekiz tarihinde kansere yenik düşerek hayata gözlerini yumduğunda ne yazık ki henüz dokuz yaşındaydı. Peki Furkan Gezici kimdir ve nasıl tanınmıştı? Kanserle mücadele ederken moral bulmak için evde YouTube'a yüklediği videolarla tanınmıştı. Ayrıca ünlü YouTuber Enes Batur kendisine hem maddi hem manevi destek olabilmek adına kanalında bir takım videolar bile yapmıştı. Ama ne yazık ki uzun süre devam eden hastalığı yüzünden küçük yaşta hayata veda ederek sevenlerini şoke etmişti. bir numara Sosyal medya fenomeni Neslican Tay. Sosyal medya hesaplarında kanserle mücadelesini anlattığı paylaşımlarıyla tanınan Neslican Tay, dört kez yakalandığı amansız hastalık nedeniyle hayatını kaybetmişti. Neslican Tay, yirmi Eylül iki bin on dokuz tarihinde kansere yenik düşerek hayata gözlerini yumduğunda ne yazık ki henüz yirmi bir yaşındaydı. Peki Neslican Tay kimdir ve nasıl tanınmıştı? YouTube hesaplarında kanserle mücadelesini anlattığı paylaşımlarıyla tanınan Neslican Tay, kanserle mücadele ederken bir yandan da eğitimine devam etmekteydi. Daha sonra ise bacağında oluşan tümör nedeniyle iki bin on sekiz yılında bir bacağını kaybetmişti. Neslican Tay son kez kansere yakalandığında da bu hayatta kalmayı çok istiyorum ve ben kazanacağım diyerek kanserle tüm gücüyle mücadele edeceğini söylemişti.
Ancak Neslican'dan bu kez acı haber gelmişti. Geçtiğimiz Eylül ayında hayatını kaybetmişti. Ayrıca Neslican Tay henüz yirmi bir yaşında olmasına rağmen üç kez kanseri yenerek herkesin içindeki başarma duygusunu harekete geçirmişti. Listemizin sonuna gelirken bir şekilde hayatımıza girmiş olan bu isimleri sevgi, saygı ve rahmetle anıyoruz. Ayrıca bu isimlerin ardından bize de dua etmek düşer. Sizlerin de dualarınızı yorum kısmında mutlaka bekliyoruz. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.